Merhaba arkadaşlar, bir soru bir konu diyoruz ve sorumuzun çözümüne başlıyoruz. Bakalım ne istemişiz? Yer kürenin en dıştaki katmanı olan yer kabuğu bileşimi ve yoğunlukları farklı olan iki katmandan oluşur. Üst katmanda silisyum ve alüminyum yoğun olduğundan bu katmana siyal, alt katmanda silisyum ve magnezyum yoğun olduğundan bu katmana sima adı verilir. Siyal katmanı kıtaların altında, sima katmanı ise okyanusların altında daha kalındır demişiz. Şimdi bakın şöyle yer kabuğunu iki parçaya ayırırsak arkadaş, dağlık bölgelerde ve okyanus diplerinde bunların kalınlıkları farklı. Bakın şimdi şu renkle boyayacağım yer siyale karşılık geliyor. Siyal, şu kırmızıyla boyayacağım yerde simaya karşılık geliyor. Sima, magma aşağıda, unutmuyoruz. Peki bilgi ne? Bakın dağlık bölgelerde siyal simaya göre daha kalın. Okyanus diplerinde de siyal ince, sima daha kalın. Peki sorumuz ne? Buna göre hangisinde diyor siyal katmanı sima katmanına göre daha kalındır diyor. Yani benden ne istiyor? Daha dağlık olan, daha yüksek olan bir yer istiyor. Şimdi bakıyorum. 2 ve 3 zaten okyanuslarda. 4'ün olduğu yerde çok büyük dağlar yok. 5'in olduğu yerde de çok fazla yükselti yok. 1 ile gösterilen yer dünyanın çatısı. Burası neresi? Burası Himalayalar. Peki Himalayalarda nereye zirve diyeceğiz? Bakın Everest. Buranın yüksekliği 8848 metre. Dolayısıyla dünyanın en yüksek yeri burasıysa siyal katmanın en yüksek olduğu yerde tabii ki burası olacak. Dolayısıyla sorumuzun doğru cevabı A seçeneği oldu. Bu tarz videoların devamı için beğenip takip etmeyi unutmayın.